Hmm. Şans kurabiyeleri. Evet sayın seyirciler, hepiniz bana gelin ve güzelce kurabiyelerinizi yiyin. Şans kurabiyeleri. Gelecekte nasıl biri olacağınızı ölçen kurabiyeler. Hadi gelin. Ey ahali. Aa Melike bak. Kurabiyeci. Allah Allah. Niye burada seyyar gibi duruyor ki? E para kazanmak için uğraşıyordur adam. Yani bence başka nasıl olacak? Doğru. Hı, hı. Kolay gelsin abi. Eyvallah yeğenim. Ee, kurabiye satıyorsunuz da normal kurabiyeler mi? Hayır yeğenim. Bu normal kurabiye değil. Bu sizin nasıl biri olacağınızı anlatan kurabiyeler. Nasıl yani? Nasıl yani? Şöyle. Yani mesela iyi misiniz, kötü müsünüz ya da geleceğiniz nasıl olacak? Parlak mı, kirli mi? Ona bakıyor. He, anladım. Alın bir tane. Sen al istersen delikanlı. Olur. Alsana. Tamam ver hadi. Bakayım. Ana! Vay anasını be, yakında çok zengin olacağım. Yenge sen de bak istersen. Yenge mi? Şey ona abla desen iyi olur kardeşim. Yenge menge şimdi boş ver bu saatte. Üf, Mert. Hadi yenge al bak. Hala diyor ya. Hadi hadi. Melike ne çıktı? Ben gidiyorum. Melike nereye? Cehennemin dibine. Geleceğim mi? Kolay gelsin abi. Sağ ol sağ ol. Bekle beni, geliyorum. Of. Gel bankta oturalım istersen. Aa bak, içecek otomatları var. İçecek içelim istersen. Olur. Oh be, çok güzelmiş bu ya. Aa, tırtıl! Hiçbir şeyim rast gelmiyor.
Of. Bir şey söyleyeceğim Melike. Ne oldu? İstersen bir A V M'ye gidelim, sen de bir gezelim istersen. Bugün hiç mutlu değilsin yani. İstemiyorum. Ya hadi. Ya istemiyorum. Zorlama beni. Zaten bugün adam akıllı bir işim de rast gelmedi açıkçası. Of. O kurabiyeler gerçek değil biliyorsun değil mi? Olsun, gerçek değil gerçek değil. Sonuçta geleceğini ölçekliyor mu ölçekliyor. Sen gelecekte zengin mi olacaksın olacaksın. Ben fakir mi olacağım? Bilmem. Resmen içtiğim içeceğin içinden tırtıl çıktı ya. Yeseydim ölürdüm valla. Abartma. Ay. Mert. Ne oldu? Bir daha gelmeyeceğim anasını satayım. Ya niye? Gelmeyeceğim işte, bu kadar basit. Aslında aklıma bir fikir geldi. Ne fikri ya? Şu hani kurabiye aldığımız adam var ya. E başka birisinin kılığına girip yine o kurabiyeden bir tane alacağım. Bakalım şanslı mı çıkacağım, şanssız mı? Ya Melike saçmalama. Eve gideyim bakalım bir. Ne oldu? Dur gitme. Of. Heh, geldim. Ha? Ne yaptın kendine ya? Bu halde bakalım kurabiyeci benim Melike olduğumu anlayacak mı bakalım. Bizim aşağıdaki Ayşe teyzeye benzedim resmen. <coughs> Helal helal. Gülemedim bile ya. Şimdi bakalım iyi mi yaman bey mi yaman göstereceğim o kurabiyeciye. Melike dur. Beni bekle. Of. Acemi kız vallahi ya. Gerçek değil diyorum hala anlamıyor ki. Of Allah'ım aklıma mukayyet ol. Bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Oğlum. Ne oldu teyzeciğim? Bana şuradan bir tane kurabiye verir misin? Teyzem yaşlısın, şimdi diyabet hastalığın vardır. Teyze ne yapıyorsun? Allah'ım, Allah'ım sana dua ediyorum. Güzel bir şey çıkar inşallah. İnşallah benim hakkımda hayırlı bir şey çıkar. <sighs> Amin. Ne?
Ben de dalga mı geçiyorsun? Abla sakin. Ver şunu. Poşette bir tane bile kurabiye yok. Hmm. Melike. Ne oldu? Al bak. Senin şansın bolmuş. Ah. Melike. Tamam dur sakin.